Selamünaleyküm değerli dostlar, İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün İbrahim Yıldırım'ın evinin önündeyiz. Bu görmüş olduğunuz erik anacına e, Angelika erik iki tane yaptım. Buna zaten yapmıştım bugün yarım aşı tekniğiyle. İbrahim yakın çekimler yap istersen he. Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi yaklaşabilirsin. Ön- önemli olan çalıştığım yerleri çekmen İbrahim. Beni daha çok göstermene gerek yok. İki tane Angelika erik yaptık değerli dostlar. Şimdi e, bu Tokat'tan Ahmet abi yolladı. Bu da ince kara erik Tokat'tan, şu görmüş olduğunuz. Pişkin kalem, gayet güzel kalem. Erik anacına erik aşılıyoruz. Gözlere dikkat edelim, gözleri düşürmeyelim. Kabuklar hep kuru bak, görüyor musun? Burada boş kalsın istemiyorum. Nasıl yapalım? Evet. Kabuk güzel kalkıyor da İbrahim çok yumuşak değil. Şöyle. İbrahim konuşabilirsin ha. Konuşmada sorun yok. Bu doğa kanalı bizim kanalımız. Bismillah. İbrahim bunlar yakın çekim olacak ha. Yani mümkün olduğu kadar sandalyeyi yaklaştırabilirsin. İbrahim bugün yorgun. Yorgun yorgun çalıştırıyoruz ama. Bismillah. Evet, gayet güzel oturdu. Kabuk kalkıyor. Şey olduğu için bunu çivi çakacağız.
Aşı kalemini açtım daha önceden. Vakitten kazanalım değerli dostlar. Çünkü başka aşı kalemleri de açacağım için. İbrahim durdurabilirsin. Kırmızı bir erik Trabzon'dan getirttim. Tek bir aşı, aşı kalemim kalmış. İbrahim böyle iki dakika istersen bu tarafa gel. He. Buraların gö- gösterilmesi lazım. Şu çalıştığım yere İbrahim.
Sen, ben gösteririm önce.
Heh, şuraları göster ki. Hı. Bıçağı nereye koydum? Heh, buradaymış. Çok fazla kabuğu kaldırmayın. Gözlerde bir sorun var mı? Bir tanesi sanki düşmüş ama iki tane yeter bize. Yeter ki tutsun. Çok güzel. Bir tane daha çivi çakalım bunu.
Çok güzel. Kabuk kabuğa değdi ya. Bu önemli olan bu. Macunu da sürelim. Ondan sonra durdurabilirsin İbrahim. Macundan sonra. Tamam.
Ama iyi oldular ha.
Şimdi erici söyledik.
Gerçekten güzel oldular.
Bak e, İbrahim burada kaç çeşit oldu şu an? Bak iki tane mür, e, Angelika erik, iki tane ince kara erik, bir de beyaz erik, üç.
Bir, iki, üç. İki tane ondan, iki tane ondan. Bir tane de beyaz erik.
Şimdi bak. Ha buraya bir tane daha yapıp diğerlerini de şef ya. Öyle değil mi? Onu tutsan ne oluyor bir ha?
Hmm. Onların şeftalisiydi. Şey topladın mı?
Değerli dostlar, bu Hale Şeftali Tokat'tan ziraat mühendisi Ahmet abi yolladı. Bizim şey yok mu İbrahim? Ali abi. Ali Duran da Allah razı olsun, Ali abi Ahmet abi de tanıştırdı beni.
He Ali abin mi? He.
Ziraat mühendisi.
Hmm.
Yani bunlar Ali abi ve Ahmet abinin sayesinde bunlar İbrahim.
Hmm, sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun hepsinden.
Tabii ya bunlar e, çok büyük bir nimet biliyor musun?
Ya aynen aynen.
Yani bunlar öyle
Ya İbrahim, kuşların bile yemesi değerli. Yani şimdi burada icabında meyveyi toplamıyorsun, üzerinde duruyor da bazen.
tabii ya.
İbrahim şöyle yakın çekimler olabilirse. İki kabuğu açtığımız için değerli dostlar, ikisinin tam ortalıyoruz. Kabuk kabuğa değecek bakın. Bu gayet güzel oturuyor, yeter ki. Yani eriye şeftali oluyor değerli dostlar ama gözler biraz uyanmış. İnşallah bir sorun olmaz. Biz yine de şansımızı deniyoruz. Tamam İbrahim, durdurabilirsin.
Evet.
He he. Lorik'ti değil mi İbrahim? Evet, lorik.
Hmm, öyle değil.
Öte şundan aldım. Az kaldı İbrahim. Evet, sabret bakalım.
Yavaş ol. Yavaş ol abla.
Tamam konuşsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Küçük.
İbrahim buralar doğal, doğal kanal. Köy yerinde horoz da ötecek, kuş da ötecek, her şey olacak abi, sıkıntı yok. Sadece İbrahim abi çekim yaparken şu çalıştığım yerleri çekersen. Evet. Tam kabuğu çok bu çok taze İbrahim bak. Şey çok güzel. Allah'ın izniyle bu tutar. Yeter ki ağaçta sorun olmasın. Bismillah.
Çok güzel. Tamam, yürü. Otur. Nektari miydi?
Hmm.
Değerli dostlar, bu da nektari ama Malatya'nın mı Tokat'ı mı bilmiyorum. Büyük ihtimal Malatya olabilir. Oktay kardeşim yolladı. Üzerine yazmamışım. Daha doğrusu yazı silinmiş herhalde. Tabi tabi. Zaten yağmur yağacak inşallah. Hava biraz bozdu. Şunu bitirelim. Ya her şeyde bir hayır var bak. Normalde bizim bahçeye yapacağım çoğu şeyi buraya uyguladık İbrahim. Nasip. İbrahim biraz daha yaklaş şuraya istersen. Buna iki tane yapalım. Bir tane de şuraya. Yani şöyle kamayı takıyorsun. Bunun için özel üretilmiş. Şimdi tek yeri açtığımız için şu bölgeyi yarıyoruz şöyle. Şuranın da sadece yeşil kabuğunu hafiften. Kabuk güzel. Kabukta hiç sıkıntı yok. Aşı kalemi sağlam. Dediğim gibi. Ağacımız sağlamsa. Bismillah. Gözler. Üç tane göz var bak. Şurada da şurada göz var mı?
Hmm, iyi.
Hmm, göz yok orada. Tamam.
Tamam, o abu siyah da durduruyor da.
Hı hı.
E tamam.
Tamam neyse.
Şu anda çekiyoruz.
Devam tamam. Streç bandımızı çektik. Şu an burada değerli dostlar hem bantlama yaparken hem de konuşalım. Burada şunların iki tanesi. Şunların iki tanesi Tokat'tan Angelika erik. Değerli dostlar, telefonda ufak bir sorun çıktı. İbrahim kendi telefonuyla çekiyor. Videoyu birleştireceğim inşallah. Streç bandımızı çektik. Söylediğim gibi değerli dostlar bakın. Şunların iki tanesi Angelika erik. Yanlış hatırlamıyorsam. Videoda var zaten. Şunların iki tanesi ince kara erik. İkisi de Tokat'tan. Angelika ve kara erik. Şu beyaz erik. Ee, o da Trabzon'dan, Erdoğdu'dan aldık. Şu yanlış hatırlamıyorsam şeftali ya da şeftali olacak herhalde. Birisi hale şeftali şu. Şu diğeri lorik şeftali şu. Şunların iki tanesi de nektari. Malatya'dan Oktay kardeşimin yolladığı.
İbrahim durdurabilirsin. Durdurdun mu?
Tamam.
Malzeme var.
Elimizde kot bez olmadığı için değerli dostlar şu an ince bir bez kullandık. Şimdi üzerine bir bez daha geçeceğim. Kalın olmasında fayda var. Mümkün olduğu kadar kalın kullanın ama elimizde şu an kalın bezimiz yok. Güzel bir çalışma oldu. Bakalım şöyle bir, iki, üç, dört, beş, tam altı çeşit meyve var değerli dostlar.
Çayı da hak etti diyorsun ha.
Yok.
Tabii.
Sayı artık emmaya kalmış.
Gidecek aşağı yok orada kahve açıldı Mustafa gel bu.
Ya ben kahve içmeye, çay içmeye zamanım yok ki daha bahçeye gideceğim aşı yapmaya. Birazdan gelirim inşallah, işlerimi bitireyim. Şükrü abinin vişne bizi bekliyor da.
Tamam. Ona da mı yapacağım?
Hı hı. Toprağımızı getiriyoruz. Şu an burada beş demiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane meyvemiz var değerli dostlar. Toprak nerede? Devam et İbrahim sen. Şimdi İbrahim ben sana tarif edeceğim. Şu toprağa bak, bir tane şöyle yaptın ya. Toprağı şimdi sen dökeceksin. Aşı kalemlerine zarar vermeden. Şimdi telefonu bana ver. Bu sene böyle bir karar aldım değerli dostlar. Aşı yaptığım bahçenin sahibine toprağı döktürüyorum. İbrahim kardeşimizi de görelim bu arada. Evet. Üç tane eriğimiz var. İki tane farklı şeftali. Bir tane de nektarimiz var değerli dostlar.
İyi, güzel oldu.
İnşallah taşlar alalım İbrahim.
Çok güzel oldu ama.
Evet. Hafif bastıracağız. Çok değil. Kabuk altı aşı tekniği olduğu için değerli dostlar çok fazla bastırmıyoruz. Devam. Şurayı basıp kapatırsın, tamam.
Tamam. Şimdi dök İbrahim. Bir saniye bana bırak. Hafif bastırdıktan sonra şimdi bastırmıyoruz daha. Şimdi toprağa döküyorsunuz. Yumuşak toprak kalması lazım üzerinde. Devam et. Bazı gözler uyandı ama inşallah sorun olmaz. Dök İbrahim. Dök dök, korkma dök.
O kapanmasın üstüne.
Yok kapansın o içerisi de şu gözler. Bir saniye şunu biraz daha açabiliriz.
Tamam bırak. Bırak bir şey olmaz ya.
Çünkü o göz, toprağın altında kalan gözler ileride Allah izin verirse yağmurun etkisiyle ve nemli toprağın etkisiyle bastırma fazla.
Çıkıp gelecek.
Ama şöyle bizi çek. Ondan sonra da şuraya basar kapatırız. Ama biraz daha arkaya gidebilirsin.
Ne oldu?
Fazla bastırma. Tamam. Değerli dostlar, söylediğim gibi bugün İbrahim Yıldırım'ın bahçesindeyiz. yedi Mayıs iki bin yirmi beş. Erik anacına üç tane farklı erik, iki tane şeftali, bir de nektari yaptık. İnşallah süreçleri bir ay veya iki ay zaman zarfında olumlu olduğu takdirde ki olumlu olacağına inanıyorum. Ee, süreçleri sizlerle paylaşacağız. İbrahim, söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok sağ ol, teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Emeğine sağlık.
Sağ olasın, sen de sağ ol.
Allah razı olsun. Ee, yetiştiği zaman e, yeriz işte e, güzel olur.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Senden de. Evet değerli dostlar, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isyaşıyla kalın değerli dostlar.